ثم ذكر المؤلف قال وقال وقال أنبأنا ابن عيينة عن مجالد عن الشعبي عن مسروق قال قال عبد الله.
Sonra yazar devam etti ve şöyle dedi: İbn Uyeyne bize Mucelid'den, Şabi'den, Mesruk'tan aktardı. Ashabın büyük ve bilgili zatı Abdullah bin Mesud, Peygamberin vefatından sonra çevresindekiler için ilim kaynağıydı.
عبد الله إذا أطلق يراد به عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. قال وهو عبد الله بن مسعود العالم الجليل،
Dedi ki, her yeni yıl, öncekinden daha kötü olacak, herhangi bir yılın daha yağışlı veya daha bereketli olduğunu söylemiyorum ve hiçbir liderin diğer liderden daha iyi olduğunu söylemiyorum, ancak ilim sahiplerinizin ve seçkinlerinizin gitmesiyle, öyle insanlar ortaya çıkar ki, kendi görüşlerine dayanarak İslam'ı yıkmaya ve parçalamaya çalışacaklar.
الصحابي الجليل والعالم الكبير، فهو كان مرجع لمن بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، لمن حوله من الصحابة في العلم، في الفتيا وفي القضاء. قال عبد الله بن مسعود: ليس عام إلا والذي بعده شر،
Bu hadisi İbn Vadah rivayet etmiştir. İbn Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi, her yeni yıl, öncekinden daha kötü olacak.
لا أقول عام أمطر من عام، ولا عام أخصب من عام، ولا أمير خير من أمير، لكن ذهاب علمائكم وخياركم، ثم يحدث أقوام يقيسون الأمور بآرائهم فيهدم الإسلام ويهدم.
Bu söz, Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, tarafından söylenen bir hadisi doğrular, sabredin, zira öyle günlerle karşılaşacaksınız ki, her yeni gün, öncekinden daha kötü olacak. Bu hal Rabbinize kavuşuncaya kadar devam edecek. Buhari rivayet etmiştir.
هذا الأثر عن ابن مسعود أخرجه
Bu söz doğrudur ve İbn Mesud'dan önce Peygamber tarafından söylenmiştir.
ابن وضاح
Sonra İbn Mesud'un her yeni yıl, öncekinden daha kötü olacak demekle ne kastettiğini açıkladı.
في البدع والنهي عنها، وأخرجه الدارمي, الدارمي في سننه، وحسنه الألباني.
O dünyayı yağmur miktarının fazlalığı ya da azlığı, bitkiler gibi maddi konuları kastetmiyor.
وفيه فوائد عظيمة إذا نظرت. فابن مسعود رضي الله عنه يقول: ليس عام إلا والذي بعده شر منه.
Aksine, din ile ilgili konuları ve sizin alimlerinizin ve seçkinlerinizin gitmesini kastediyor.
وهذا الكلام مصداق لحديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه البخاري حينما قال: لا يأتي عليكم زمان إلا والذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم.
Eğer alimleriniz ve seçkinleriniz giderse, yerlerine sadece bilgi konusunda cahil kişiler ortaya çıkacak veya yarım eğitimli veya kendilerini alim sananlar, İslam'ı yıkmak ve bozmak için kendi görüşlerine göre değerlendirmeler yapacaklardır.
فهذا الكلام ليس عام إلا والذي بعده شر منه كلام صحيح، وقد قاله النبي صلى الله عليه وسلم قبله.
İşte İbn Mesud'un kastettiği budur, yani ilmin gitmesi, cehaletin ve bidatin yayılması.
ثم بين مسعود يأصل لنا إيش يريد شر أشر منه، فبين قال: لا أقول عام أمطر من عام، أنا لا أقصد به أن هذا العام راح يكون فيه مطر أكثر من المطر، أو تقل الأمطار، أو هذا العام راح يكون فيه خصوبة النبات أكثر،
Bu ayrıca Sahihayn'da da yer alan Abdullah bin Ömer'in şu sözlerinde de belirtilmiştir: Ben, Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken işittim: Allah, bir toplumda, ilmi, insanların hafızalarından söküp alarak değil, ilimlerin ruhunu alarak yok eder. Öyle bir durum olur ki, artık o toplumda hiç alim kalmaz.
لا أقول هذا، ولا أمير خير من أمير، لا أقصد الدنيا،
Sonuçta insanlar cahil başlar, yöneticiler, danışmanlar edinirler, böylece hem kendileri sapar, hem insanları saptırırlar.
ولكن أقصد الدين، وذلك بذهاب علمائكم وخياركم.
İbn Mesud'un sözleri de bu hadisle uyumludur.
فإذا ذهب علماؤكم وخياركم
Allah hakkında bilgisizce konuşmaktan ve bilgili olduğumuzu iddia etmekten sakındırmaktır.
فإنه سيحدث سيبرز أناس ليسوا علماء
Ayrıca Allah'a hüda ve basiret üzerinde çağrı yapmaya teşvik etmektedir.
وإنما متطفلون على العلم.